Kıymetli arkadaşlarım, değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Az önce bir hikaye attım. Şubat gruplarımıza öğrenciler dahil olmaya devam ediyor. Kargoları gönderiliyor ama birçok arkadaşımız mesaj atmış. Hocam kargoların içerisinde, o kolilerin içerisinde neler var diye. O yüzden ben de size bugün şöyle bir kaynaklarımızın 2022 güncel çıkan tüm kaynaklarımızın adli yargı özelinde tabii. Çok da uzatmayalım videoyu. Adli yargı özelinde şöyle bir tek tek tanıtayım. Öncelikle bu bizim artık şu kapağımız 2022 döneminin yeni bir tasarımsal kapağı. Özellikle A4 formatında yapıyoruz biz konu kaynaklarımızı. Çünkü öğrenci ders çalışırken daha büyük puntolu, daha geniş, not alabilecekleri yerlerin burada olması öğrenci için iyi oluyor. Konu anlatım kaynaklarımızın özellikle içeriğinde tüm konuların detaylı bir şekilde anlatılması, birçok derste böyle dikkat çekilen yerlerin olması, öğrenci çalışırken yormayacağı formatta ve en çok öğrencinin önemsediği, ya hocam şu kaynakları çalışırken şu spiralli olması çok önemsiyor. Çünkü kıvıramıyor öbürlerine. Bu spiral olması en azından öğrencinin daha rahat ders çalışmasını sağlıyor. Bu tüm derslerde, örneğin şuraya bakarsanız ticaret hukuku, anayasa hukuku, kültür yetenek dersleri de burada önemli. Matematiğimiz, Türkçemiz, medeni hukuk çok kıymetli. Ortak alan kısmında ceza özel ayrı bir bölüm biliyorsunuz, adliyeciler, idareciler genel özelde ayrı diye onu ayrı basıyoruz. İcra iflas hukukumuz burada. İYUK, ceza genel, tüm derslerimiz, yani sizin sınavda sorumluluk alanınızda olan efendim CMK'sından tutun da tarihe kadar son sınavda öğrencilerin çok böyle yorulduğu, sıkıntı yaşadığı bir alandı. İşte tüm derslere de burada önem verdiğimiz bir tarih konu kaynağı kitabımızda çok güzel bir şekilde bu sene dizgilendi, yine sizlere sunuluyor. İdare hukuku, iş hukuku, ticaret hukuku dediğimiz gibi tüm derslerimiz burada var. Bu birçok kaynak, şurada gördüğünüz kaynakların hepsi bunlar konu kaynağı kısmı. Kültür yetenek kısmı sadece hakimlik sınavına özel, özgün formatta yazılmış, artık 7. 8. baskılarını yapan bir kültür yetenek soru bankamız var. Efendim bir hata, eksik, sıkıntı olmaması için incelenip sık dokunuyor. Yıllardır da basılan bir kitap. 1300'e yakın sorumuz burada var. Ayrıntılı, çözümlü tüm kaynakları da burada. Gelip şurada bakabilirsiniz mesela. Böyle gelebiliriz. Kameradan gösterelim arkadaşlarımıza. Şöyle içindekiler kısmında Türkçemiz konu konudur bu. Önemli kısımdır konu konu olması. Çünkü örneğin siz üslü sayılar konu çalıştınız. Gelip burada 120. sayfadan efendim biz üslü sayılarımızı açıp sadece üslü sayılar çözmek istiyorum deyip üslü sayılarınızı çözdükten sonra doğru mu yapmışsınız yanlış mı ayrıntılı çözümlü kısmında da çözümü görebiliyorsunuz. Keza temel yurttaşlık vatandaşlık dediğimiz kısımda da konu konu ayrılmış bir çalışma burada arkadaşlar yine var.
Denemeye geçmeden önce şöyle bir 2022 baskısı, bunu çok önemsiyorum çünkü her yıl öğrencilerime anket yapıyorum. Acaba öğrencilerin bizden farklı bir beklentisi var mıdır diye. Geçen yılki anketlerimizde hocam binlerce sayfa akademinin soru bankası, biz onu böyle modüler hale getirsek acaba bizim için daha iyi olmaz mı? Kolay taşınabilir olması anlamında. O yüzden öncelikle şöyle kapağımızı bir gösterelim. 2022 baskımız böyle. Soru sayılarımız da burada cilt kısmında yazıyor. Efendim arka kapağımız. Bunu ayırdığımız zaman kitabımız modüler halde ders ders, yani ben anayasa hukuku kitabına sadece sorusunu, konusunu çalıştım, sorusunu çözeceğim. Bunu alıp kütüphanenize gidip en azından ders çalışma imkanınız olabiliyor. Burada da içindekiler kısmını yine gösterebiliriz. Mesela bu anayasa hukuku kısmında yine indeks kısmı burada olabiliyor. Veya bir idare hukuku dersimizde yine içindekilerde konu konu hazırlanmış kaynağımızı burada bakıp hangi konuya ders çalışacaksınız çözümlü bir şekilde sorularınızı çözüp değerli arkadaşlarım oradan eksiklerinize, hatalarınıza bakabilme durumunuz oluyor. Dikkat ederseniz burada da genel özel ayrı ayrı, ceza muhakemesi hukuku, yine geliyorsunuz buraya. Buradan konularınıza tek tek bakın. O kadar ayrıntılı ki itiraz, istinaf, temyiz hepsi ayrı ayrı. En sona karma sorular da mesela CMK'da konulmuş. Buradan insan hakları geçen yıl sınavda bekleniyordu, gelmedi ama bu sene yine gelebilir diye biz modüler setin içine yine insan haklarını koyduk. Olur da bu sene sınavda gelirse öğrenciler en azından ellerinde böyle bir kaynağı görmüş olsunlar. İcra iflas bakın arkadaşlar, 6 soruluk bir alan, çok detaylı bir indeks kısmı burada da oluşturuldu. 35 bölümlük bir indeks kısmımız var. Burada detaylı çözümlerine bakabileceğiniz bir soru bankasından da istifade etmiş oluyorsunuz. Yani dolu dolu tüm dersleri bu sene tasarımcı arkadaşlar sağ olsunlar şöyle renkli renkli yapmışlar. İçimiz açılsın diye her bir dersin farklı bir rengi olmuş. Yedili çözümlü soru bankamızda ise arkadaşlar şöyle bir açabilirsem açayım. Evet, çok sağlam yapmışlar. Açılması biraz. Evet, şöyle açalım. 7 çözümlü arkadaşlar, detaylı çözümlü bir deneme setimiz de burada var. Şöyle açıyoruz. Yine kapağımızdan çıkarttığımızda ÖSYM sınav formatında arkadaşlar 7 adet denememiz burada var. Her bir denemeniz çözüldükten sonra da çözüm kitapçığımızdan biz bütün derslerimizin çözümlerine buradan bakabiliyoruz. Yani dönem boyunca akademi öğrencilerinin istifade edecekleri kaynaklar bunlar. Her kazanan mezun söyleşisindeki öğrencilerimiz akademinin kaynaklarından çalıştık. Bunun yanında Müyessir Soru Bankası'nı çözdük. Başka da bir kitaba ihtiyacımız olmadı diyorlar. Sağ olsunlar, teveccüh gösteriyorlar ama biz de her yıl Bir eklenecek bir şey varsa, daha özgün hale getirebilecek bir çalışma varsa, öğrenciye daha iyi gelecek bir format oluşturulabilirse açıkçası bunun birazcık mücadelesi içerisinde oluyoruz. İnşallah bu seneki kaynaklarımız da bütün öğrencilerimize faydalı olacaktır. Özellikle konu anlatım kaynaklarımız, öğrencilerimiz dışına basmıyoruz. Sadece öğrencimiz sayısı kadar basıyoruz. Çünkü bu kaynaklar, özellikle konu kaynakları akademi hocaları dinlenilmesi halinde faydalı olan kaynaklar. O nedenle soru bankası, deneme setleri dışarıya ilk uzemden yine alınabiliyor akademi öğrencisi olmasanız da, ama özellikle konu kaynakları hocaları dinlemek gerekiyor ki anlamlı olan kaynaklar olsun. O yüzden bütün bu kaynaklarımız ne kadar da son zamanlarda dolardan kaynaklı kağıt fiyatları çok uçsa da, beklentimizin ötesinde bir rakamlara ulaşsa da biz öğrencilerimize söz verdiğimiz üzere bütün kaynaklarımızı gönderdik. Daha da gitmeye devam ediyor. Şubat gruplarına yine sizi bekliyoruz. Bomba gibi bir süreç birlikte geçireceğiz. Hep ifade ettiğim gibi 2022 bugüne kadar tüm başarılarımızı unutturacak bir yıl olsun inşallah. Hoşça kalın.